Kadının İnsan Hakları Yeni Çözümler Derneği olarak Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri ve toplumsal cinsiyet eşitliğinin kesişim noktalarını ele aldığımız karşılaşmalardan merhaba. Bu defa konuğumuz jinekolog Irmak Saraç. Irmak'la toplumsal cinsiyet eşitliği odağında cinsel sağlık ve haklara erişimi konuşacağız. Hoş geldin Irmak.
Merhaba.
Bize biraz kendinden bahsedebilir misin?
Bu sene on dört Mart'ta yirmi beşinci yıl plaketi alacağım. Yani yirmi beş yıldır doktorum aslında. iki binden beri de kadın doğumcuyum. Çok da severek yapıyorum. Doktor olmak benim hayalimdeki meslekti. Kadın doğumda iyi ki de iyi ki de kadın doğumcu olmuşum diyorum her zaman. Şimdi de elimden geldiğince sadece mesleki olarak değil her anlamda kadınlara ulaşıp onları, onlara faydalı olmaya çalışıyorum.
Jinekolojik sağlık hizmetinin feminist bir perspektifle verilmesinin önemi ve farkı nedir?
Kadın hastalıkları ve doğum uzmanlığı adı üstünde kadınlar için olan bir branş aslında. E, fakat maalesef aslında e, her ne kadar kökeni ebelere ve e, şifacı kadınlara dayansa da sonradan bir erkek mesleği haline gelmiş durumda. E, ve aslında kurucuları da erkekler olmuş. E, şimdi de belki de kadınların bu konuyu birazcık daha e, düşünmeleri ve kadın odaklı bir yaklaşımı gerçekleştirmeleri önemli. Burada tabii şunu söylemek istemiyorum. Aslında tek kadın cinsiyeti üzerinden değil ama insan e, haklarına duyarlı, yani insana duyarlı bir yaklaşım tüm hekimlik branşlarında, tüm branşlarda olduğu gibi kadın doğumda da çok önemli. Yani herhangi bir şekilde karşındakini ötekileştirmeden, herhangi bir ayrımcılığa uğratmadan, e, senin gibi bir insan olduğunu bilerek ve senin yardımına ihtiyacı olan bir insan olduğunu bilerek davranmak çok önemli. Bence esas bakış açısı burada geliyor. E, tabii ki kadınları özel olarak e, rahatsız eden bazı şeyler olabiliyor. Özellikle e, çok yoğun e, poliklinik sayılarına ulaşıldığı e, devlet hastanelerinde, eğitim araştırma hastanelerinde karşılaşılabilecek sorunlar ortaya çıkabiliyor. Yaklaşımla ilgili sıkıntılar ortaya çıkabiliyor. İşte bunlara e, kadına ve daha daha da genel olarak insana duyarlı yaklaşımlar bunların önüne geçecek diye düşünüyorum.
Türkiye'de kadınların ve L G B T'lerin yaşadıkları cinsel sağlık ve haklara erişim konusundaki sorunlar neler?
Bir kere burada iki başlıkta ele alabiliriz. Özgürce cinselliği yaşayabilmek için bilgilendirme çok önemli. Bu sadece gebeliği önleyici yöntemler konusunda değil, cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlarla ilgili bilgilendirme de önemli. Burada bir takım sıkıntılar olabilir. Bu da şuradan kaynaklanıyor. Bazen kadınlar damgalanma korkusuyla ya da etiketlenme korkusuyla bunları her yerde bu testleri yaptırmak istemeyebilirler.
olabilir. Bir diğer şey aile planlaması, daha doğrusu gebeliği önleyici yöntemlere ulaşımla ilgili sıkıntılar olabilir. Birinci basamakta daha önceden ana çocuk sağlığı aile planlaması merkezleri vardı. Bu sistem değişti Türkiye'de şu anda. Bütün her şey tek basamak aile sağlığı merkezlerinde oluyor. Ve bu da gebeliği önleyici yöntemlere ulaşmakla ilgili sıkıntı yaratıyor. <clears throat> Doğum kontrol hapları, prezervatif, bunlar düzenli olarak devlet tarafından eskiden sağlanıyordu. Şimdi bu, bunda aksamalar olabiliyor. Yani geliyor, bir süre geliyor, sonra gelmiyor gibi. Aylık iğneler hiç bulunmuyor birinci basamakta. Bunlara baktığımız zaman orada bulunmasın, millet marketten alsın, eczaneden alsın, o da o kadar kolay değil çünkü fiyatları da eskisi gibi ucuz değil. Bugün nereden baksanız en ucuz doğum kontrol hapı otuz liradan başlıyor, elli liraya kadar fiyatları var. Kondomlar keza öyle. Dolayısıyla da hani sadece parası olanın sağlık hizmetine ulaşıyor olması çok kabul edilebilir bir şey değil. Herkesin eşit bir şekilde bu hizmetlere ulaşabiliyor olması lazım. Bununla ilgili bir sıkıntı var. Bir de tabii ki e, istenmeyen gebeliklerle ilgili bir sorun var. Bir kişi gebe kalmak istemiyorsa yöntem kullanmasına rağmen bir gebelik oluşabilir. E, olasılıklar düşük olmasına rağmen ve bu durumda da e, onu sonlandırma Türkiye'de bin dokuz yüz seksen üç yılından beri yasal olmasına rağmen maalesef o da devlette ulaşılamaz bir hizmet haline geldi. Şu anda İstanbul'da sadece bir devlet hastanesinde yapılıyor. Türkiye'nin pek çok yerinde devlette yapılmıyor. E, bu da dolayısıyla gene parası olan gidip özel hastanede bunu e, yaptırabilecekken e, parası olmayanlar çok ciddi sorunla karşılaşıyorlar.
Kürtaj ve doğum kontrol haplarının dışında mesela H P V'den bahsedecek olursak, H P V çok yaygın görülen bir hastalık ama doğru ve güvenilir bilgiye erişmek de oldukça zor. Burada fırsatı varken biraz bahsetmekte fayda var. H P V nasıl bulaşır, nasıl seyreder, tedavisi ve yöntemleri nelerdir? Biraz bize açıklayabilir misin?
H P V gerçekten çok yaygın bir virüs ve çok hızlı bulaşan bir virüs. Türkiye'de henüz daha hani böyle bir şey söyleyemesek de Amerika'da yapılmış bir çalışmaya göre on sekiz yaşına gelen bir kadının hani yüzde yarısının en azından H P V ile bir kere karşılaşmış olduğu yönünde. Türkiye'de de iki bin on iki yılından beri bildiğim kadarıyla H P V yönelik devlet tarama yapıyor. Daha doğrusu aslında bir ulusal rahim ağzı kanser tarama sistemi var devlette ve bu şimdilik fena işlemeyen bir sistem. Burada öncelikli olarak H P V taranıyor ve H P V tarandığı zaman yüksek riskli bir H P V bulunursa aynı materyalden simir testi çalışılıyor ve simir testinde normalse farklı bir yol izleniyor, anormalse farklı bir yol izleniyor. E, bu iyi çalışan bir sistem ve bu sistemin de getirdiği verilere göre yaklaşık bir milyona yakın kadın taranmış durumda. Ona göre de Türkiye'de H P V'nin pozitifliği aslında yüzde dört beş arasında değişiyor. Bütün Türkiye'ye baktığımız zaman o kadar korkunç oranlarda değil aslında. Bunu onun için söylüyorum. Ama hızlı yayılan bir virüs. Ama e, İki şey yapabilir. Bir tanesi siğil yapabilir. Düşük riskli tip, tipi, e, genital bölgede siğil. E, H P V'nin yaptığı genital bölgedeki siğillerin aslında farklı tipler olmasına rağmen hani elimizdeki siğilden çok farklı, yani nasıl farklı bir durumu yok. Nasıl ki elimizdeki siğilden çok korkmuyoruz. Aslında ondan da çok korkmak gerekmiyor. E, çoğu bir yıl içerisinde kendiliğinden kaybolabilir. Kaybolmayanlara da işte tıbbi tedaviler denenebilir ya da yakma dondurma tedavileri denenebilir. Burada önemli olan yüksek riskli H P V'ler, yani en çok da on altı ve on sekiz görülüyor. Bunlara bağlı e, hücresel değişiklikler. Çünkü rahim ağzı kanserlerinin yüzde yetmişinden H P V on altı ve on sekiz dediğimiz yüksek riskli tipler sorumlu. Devlet de zaten bunları tarıyor. E, tarama bu şekilde yapılabilir. beş yılda bir tarıyor. Eğer H P V negatif çıkarsa, pozitif çıkarsa da ona göre yönlendiriyor. Unutmamak gereken bir şey şu. Bir kez H P V on altı ya da on sekiz çıktı ya da simir yapıldı, simirde hücresel değişiklik yap-, çıktı. Bu kanser olacağı anlamına gelmez. Aslında neredeyse yüzde yetmişi sekseni tamamen geri dönüyor hücresel değişikliklerin. yüzde yirmisi, on ila yirmisi kansere kadar ilerliyor. Ama kansere kadar ilerleme süresi neredeyse on beş yıl. Dolayısıyla da bir kadın bir şekilde bir kere bile simir yaptırsa hayatı boyunca rahim ağzı kanserinin ölme olasılığı çok çok az. Dolayısıyla da bu taramaların önemi burada kaynaklanıyor. Ha, devlet sisteminde yaptırmak istemeyen kadınlar da özelde üç yılda bir simir testiyle bakılabilir. H P V özelde de yapılabiliyor ama maliyeti çok yüksek olduğu için hani birinci basamak, birinci olarak direkt tarama yöntemi olarak onu e, kullanamıyoruz maalesef.
Sigorta kapsamında mı? Ya, yani gerek devlet gerek özel sağlık sigortası.
Simiri özel sağlık sigortası karşılar. E, H P V taramaları değişken. Çünkü hani bazen özel sağlık sigortaları onu cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlar kategorisine sokup ödemeyebiliyor. E, ama devlette ödeniyor simir.
Son olarak eklemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Bir şey eklemek istiyorum H P V ile ilgili özellikle. E, aşı çok önemli H P V'de e, ve aşı e, korunmak için yapıldığı için aslında erken dönemde yapılması lazım. E, dokuz yaşından itibaren e, kız çocukları ve erkek çocukları da aşılanabilir. E, ilk önerilen e, aşı ilk çıktığı zaman yirmi altı yaşına kadar aşılamaktı. Fakat e, şimdi onu F D A kırk beşe kadar uzattı. Burada önemli olan, tekrar ediyorum, hiç virüsle karşılanmadan, karşılaşmadan e, aşı olmak çok çok önemli. E, dolayısıyla da erken çocukluk döneminde yapılması bunun ya da gençlik döneminde, e, yani cinsel ilişkiye hiç girmeden yapılması daha iyi. Hem bağışıklık sistemi daha güçlü olduğu için e, hem de virüsle karşılaşmadan koruyuculuğun daha yüksek olacağı için. Ve on beş yaşından önce yapılırsa iki doz halinde yapılması yeterli. on beş yaşından sonra yapılırsa üç doz halinde. Burada bir tek sorun oluyor. O da aşının da maliyeti çok yüksek maalesef.
Ve sigorta kapsamında değil.
Değil, evet değil.
Peki, çok teşekkürler katkıların için.
Rica ederim. Çok sevindim ben de.
Karşılaşmalarda bu defa konuğumuz jinekolog Irmak Saraç'tı.
Irmak'la toplumsal cinsiyet eşitliği ve sürdürülebilir kalkınma hedefleri odağında cinsel sağlık ve haklara erişimi konuştuk. Farklı konu ve konuklarla karşılaşmalara devam ediyor olacağız. Takipte kalın.